İstanbul'da hayat henüz başlamamışken Haliç Panorama sakinleri sosyal tesis imkanlarıyla güne çoktan başlarlar. Günün ilk kahvesini seyir terasında muhteşem Haliç manzarası eşliğinde yudumlar, her ayrıntısı en ince detayına kadar düşünülmüş dairelerinde güne hazırlanırlar. Onlar için güvenlik, konfor ve estetik artık bir ayrıcalık değil, yaşam biçimidir. Siz de bu yaşam biçimine sahip son on altı aileden biri olabilirsiniz. Haliç Panorama, şehrin kalbinde estetik ve konforun buluştuğu yer.